Evet, selamlar. Bugün sizlere göstereceğim şey, daha doğrusu e, kaydını tutmak istediğim şey şu ki, e, bugünlerde yine bir karar aldım ve fotoğraf konusunda moda fotoğrafçılığından devam etmem gerektiğine karar verdim. Sebepten ötürü şöyle bir karar aldım ben de. E, dedim ki hali hazırda dedim güzel bir eve sahibim. En azından dedim burası yıkılana kadar burayı elimden gelen en iyi şekilde değerlendirmem lazım. Değerlendirmek için de önce de tabii şu maalesef ki bu yığını, bu pisliği, bu çer çöpü temizledikten sonra şöyle diğer odayı da, pardon, diğer odayı da göstereyim. Şöyle bu şeri ve çöpü toparladıktan sonra eee, kendime buraya bir stüdyo yapmayı planlıyorum. Tam olaraktan eee, tam şurası, görmüş olduğunuz tam bu yer fonun olacağı yer olacak. Yani modeller şurada falan olacak. Yani modeller konusuna tabii daha gelemeyiz. Çünkü modeller ilk başta büyük ihtimalle yakın arkadaşlarım falan olacak. Onun dışında ya bu görmüş olduğunuz buradaki her şey gidecek tabii ki de. Her şey ama her şey, koltuk moltuk dahi olmayacak. Ee, bu tarafı ise böyle bir bench tarzı bir yer yapmayı planlıyorum. İnsanların oturup dinlendiği, çay kahve içtiği ya da benim şuraya laptopu mesela hani kurup burada edit yapıp daha sonrasında işte çekime geri döndüğüm yer olarak düşünüyorum. İşte spotlight'lar, ne bileyim para flashlar işte buraya falan kurulu olabilir. Neyse bunlar işte uzun vadeli şeyler. Ama şimdilik yapmayı planladığım şey, e, burayı bir toparlamak. Burayı daha iyi bir hale getirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da dediğim gibi, e, fon olsun, kamera olsun buraya getirip kurmayı planlıyorum. E, o zaman ben burayı birazcık bir toparlıyorum. En azından bir kaba pisliğini alacağım. Şöyle görmüş olduğunuz kaba pisliğini alacağım. E, büyük ihtimalle tekrardan şunu, şurayı kırma sahnesiyle beraber oluruz diye düşünüyorum. Bu iş de bitti. Yani öyle çok bir şey kalmadı. Hatta şunu alırsam daha net size etrafın tanıtımını yapabilirim.
Heh, okey. Şimdi görmüş olduğumuz üzere bir tek böyle buralar kaldı. Dediğim gibi zaten koltuk atılacak. Koltuktan yana herhangi bir şey yok yani, o yüzden. Koltuk atılacak. Bunlar atılacak. Ondan sonra burası hazır. Ha bir de şunu sökeceğim. Şurada eskiden T V aparatı vardı da. Zaten düz vidalı. Ama onu darbeli matkapla dü-, dübellediler ya. Umarım yani el vidasıyla umarım çıkar. Çünkü hiç denemedim daha önce. Umarım çıkar. Neyse. Tekrardan merhaba. Şu anda şöyle bir kısma geldik. Ee, şu anda yerleri komple, e, sabun ve çamaşır suyu karışımı ile komple, ya aslında vilada yapacaktım da sonra vazgeçtim. Birazcık daha şöyle nasıl desem dolu dolu bir yıkama yapmak istedim. Çünkü birazcık yerler, e, bayağı bir pis, böyle vilada yaparaktan geçecek bir şey değil yani, sadece bir tane şeyi sürterekten o iş olmazdı. E, kumaşı sürterekten o iş olmazdı. Ben de o yüzden, e, birazcık daha işimi sağlam almak istedim. E, birazcık camları açtım bu arada, şimdi kapattım gürültü gelmesin diye. Camları açıyorum. Ee, birazcık kurumasını bekleyeceğim. Yani en azından kabasının gitmesini bekleyeceğim. Kabası gittikten sonra vilada yapmaya devam edeceğim. Ondan sonra sadece şurası kalıyor. Ee, birazcık ilk partta pislikleri hemen şöyle şuraya atma girişiminde bulundum. Yani seri seri önce buraya attım. Sonrasında, e, önce buraya bir boşluk açmak istedim. Burayı hemen hemencik temizlemek istedim. Çünkü bir de şöyle bir durum vardı. Yavru kediler olduğundan ötürü birazcık yere sıçmışlardı. Ayıptır söylemesi. Bu sebepten ötürü yerler kokuyordu. Ee, hemen havalandırdım. Hemen kokunun çıkmasına izin verdim. O yüzden buraya hemen bir elden çıkarmak istedim. Onun dışında zaten şurası kaldı. Ee, şunu atıp atmama konusunda emin değilim. E, böyle birazcık aslında beni kararsızlıklar birazcık yavaşlatıyor. Bunu atıp atmama konusunda emin değilim. Ama bunu kesin atmayacağım. Bu çünkü gerçekten kaliteli bir alet ve her şey şu an için sağlam. Bunu atmayı planlıyorum. E, atmadığım şartta da, e, o bahsettiğim editlerin burada yapılabileceği ya da fotoğrafların buraya düşebileceği, buraya benim, e, bir tane boşta laptopum var, abimin eski laptopu. O buraya gelebilir. Hani öyle bir planlaması var buranın da. Bunu, e, bunu atmayacağım. E, bu zaten benim babamın tasarladığı bir şey. Babam zamanında zımpara vernik yapmıştı ama yine kötü hale gelmiş. Bunun daha iyi bir haline bir daha getireceğim. O şekilde devam edeceğim. E, şunu da atmayı planlamıyorum. Gayet hoş, böyle güzel bir çekmece. Ayağı maya zarif duruyor. Üstünde birkaç kişi var ama onların geçirmenin yöntemini biliyorum. Çakmak çakıyorsunuz, geçiyor. Bir de bu arkadaş var. Bu koskoca demir bir raf.
Yani burayı birazcık daha aslında açmak ve ferahlandırmak istediğim için bunu da alıp şöyle bir geçeyim. Bunu da alıp şuradaki bölmeye atacağım. Şimdi burada ne var diye soracak olursanız burada babamın kaktüsleri var. Ee, kaktüsleri de buna dizmeyi planlıyorum. Hem babamın işi kolaylaşır hem de benim burada yerim açılır diye umut ediyorum. Ee, onun dışında zaten başka bir şey yok. Sadece dediğim gibi buranın az iyice kuruması bittikten sonra buraya, e, bir güzel şey yapacağım. Hmm, dediğim gibi tekrardan viladalamasını yapacağım. Bir de, e, daha ileri seviyeler için bir projem var. Şu görmüş olduğunuz üzere tavan dümdüz. E, ve şu anda da zaten büyük ihtimalle kameraya yansıyordur. İçeride deli gibi bir yankı var. Bu yankıyı da şuradaki görmüş olduğunuz üzere altmış D N S akustik panellerim var. Bunlar bir metreye bir metre. Yanlış hatırlamıyorsam ya on bir ya on iki tane olması lazım. Tavanı komple onlarla kaplamayı düşünüyorum. Tavanı komple, e, onlarla kaplayacağım ve bu sayede buradaki yankıyı öldüreceğim. Yankı aslında benim işimde yani çekim olduğu için hiçbir şey ifade etmiyor. Lakin ben direkt sevmiyorum yani yankı olma olayını. Yankıyı pek sevmediğim için e, bunları da daha düzenli bir hale getireceğim. Bu görmüş olduğunuz şeyleri böyle gelişigüzel durmayacak. Zaten şu iki raf kalkacak. Onları da söyleyeyim. E, onun dışında bir de bu perdenin aynısından bir tane daha sipariş vereceğim. Aslında perdelerin gene dediğim gibi bir işlevi yok. Çünkü zaten güneş geçmiyor bu sistemde. Ama, e, şöyle bir artısı var. Yani en azından şu kötü görünüm yok oluyor. Yani şöyle hatta perdeyi çekeyim, size göstereyim. Yani şu hali daha güzel değil mi? Tabii birazcık perdenin de birazcık deformeleri var. Kediler sağ olsun birazcık tırmık atmışlar ama şöyle açtığım zaman yani en azından o ahşap, e, süngerli köpüklü görünümden ziyade şöyle dümdüz, e, bu renkte bir şey görmek, şöyle bir perde en azından daha güzel oluyor benim açımdan. Ya ben daha çok beğeniyorum. Dediğim gibi aynısından bir tane daha karşıya gene sipariş vereceğim. Karşının da, e, bloğunu komple kapatacağım. Ondan sonra dediğim gibi burası zaten komple ve komple çekim alanı olacak. Ha çünkü, e, tabii lensten lense göre, göre değişir ama işte birazcık uzaklaşmak, yakınlaşmak gerektiği için, e, buraya böyle hiç ne bileyim masadır, koltuktur herhangi bir materyal ekleyip buradaki alanımı artık bir kendimi çekeyim ya. Ha, buradaki alanımı kesinlikle kısıtlamak istemiyorum. Burası, e, olabildiğince sadece çekim için bir yer olacak. Hani çünkü zaten şuraya zaten biri geldiği zaman bakın bu kadar yer kaplıyor zaten. Yani, yani ne bileyim yarın bir gün altıma bir tane, neydi onların ismi ya?
Kaliforniya, New York, Chicago. Böyleydi galiba, doğru hatırlamıyor olabilirim. Yani ne bileyim yani, yani demek istediğim şey yani altıma tahtalar koyup belki yukarıdan bir açı almam gerekecek, belki uzaklaşmam gerekecek ya da yere yatmam gerekecek. Bu gibi şeyler için beni burada asla hiçbir şeyin kısıtlamasını istemiyorum. Bu sebepten ötürü de dediğim gibi burası sadece çekime ait yapacağım. Ama tekrardan söylediğim gibi burası, e, böyle modelin ya da benim kendi şahsımın dinlendiği yer, çay kahve içtiği yer olaraktan kalacak. Evet. Bak aynen o şey. Şu anda ikinci gündeyiz. İkinci günde, e, dünden bugüne çok bir şey değişmedi. Sadece yerler kurudu. E, onun dışında başka hiçbir şey olmadı. Dün böyle ansızın bir mangalın içinde buldum kendimi. Çok çalışamadım o yüzden. Yani bir mangal, e, partisi tarzı bir şey vardı bir ufak aile arasında. Onunla ilgilendim. Şimdi bugüne gelecek olursak, yani bugünü konuşalım. Bugün için aklımda burayı kesinlikle derleyip toplayıp buraya adam etmek ve ardından bizim tabii ki de bahsi geçen şu öbür yeri de adam etmek aklımda var. Şimdi buranın adam edilişine gelmeden önce burada şöyle bir plan var. Öncelikle, e, arkamdaki eşyaları buraya taşımayı Ay. Evet. Galiba part beşteyiz. En sinirli olduğum ve en, e, gerçekten şuralarıma geldiğim partta filanız şu anda. Görmüş olduğunuz üzere kendimi bayağı bir yaraladım. O metal rafla uğraşıyordum bu arada. Metal rafı odaya sokmaya çalışacaktım ama şunu hesap edememişim. Metal raf doğru. Kapının eşiğinden geçebiliyor. Ama antre o kadar dar ki kapının eşiğinden geçip antre duvarına çarpıyorum. Yani aradan geçiremiyorum. Hal öyle olunca da ee, Dedim ki yani birkaç tane daha farklı yol deneyeyim, işte yan yatırayım, ters takla attırayım, öne doğru yıkayayım falan. Hiçbiri olmadı. Zaten öne doğru yıkarken de şu oldu. Ee, yani hiçbir çıkar yolu bulamadım. İki kişi de değilim, tek kişiyim. Dökme demirden yapılmış, Allah bilir kaç kilo. Yani zor kalkıyor. Ee, yani o yüzden o planı eliyoruz. Ya o planın aslında benim için elenmesinin kötü yanı şu oldu. Onun dışarıda kalacak olması beni üzüyor. Yani yoksa ben kaktüsleri aha bak buradaki ahşaba da dizerim. Ona yani hiçbir sorun yok. Planlarımın dışına çıkmaktan e, yana bir sıkıntı yaşıyorum şu an. Yani beklenmedik şeyler yaşanıyor. Yani ben bunu plan, yani ben bunu hesaba katmamıştım. Ama dert değil, çözeceğiz. Her şeyin bir çözümü var. Şimdilik o dışarıda bekliyor. Ama dışarıda beklemesinin gene şöyle bir sorunu var. Birincisi kendi şahsımın imajı açısından kötü. Ee, çünkü çok yer kaplayan bir alet maalesef. Onu hemen bir hurdacıya paslamam lazım. Bu işi de üstlenmem lazım. Onu buradan def etmem lazım. Çünkü onunla yapacak hiçbir şeyim yok. Gerekirse beş lira on lira yeter ki alıp götürsünler. Onun da dışında e, kesinlikle ve kesinlikle hemen not düşüyorum. Bütün camlar ama bütün camlar istisnasız sineklenecek, sinekliklenecek. Sebebi şu ki ben beyaz tenli bir insanım. Burası da giriş kat. Yani tarumar oldum yani delik deşik kevgir oldum yani her tarafım kaşınıyor. Yani buna nasıl başa, başa çıkacağım bilmiyorum. Ya da bir tane gidip off sprey alabilirim ama genel ben görmeyi de sevmiyorum. Yani hiç sinek olmasını istiyorum. Ee, dediğim gibi yani sadece şu an için metal rafta bir sıkıntı yaşıyoruz. Onun dışında zaten videoda izlemişsinizdir. Çünkü ben büyük ihtimalle bunu önce koyuyorum. Aynen. Videoda izlemişsinizdir. Oraları temizledim orada. Yani artık şu an bir sorun yok. Ama dediğim gibi yani plana uymadık. Yani plan, plan doğrultusunda ilerlemiyoruz. Onun dışında alınacaklar listem var. Alınacaklar listemde hemen söylüyorum bir dakika. Kaktüs ve kum. Ya kum demişim, toprak. Şimdi tam olaraktan hangi toprak yetiştiğine dair hiçbir fikrim yok. Buradaki bu kaktüslerin özel mevzusu da kaktüslerle benim bir gram alakam yok. Öyle bir kaktüs merakım da yok. Tamamen babamın işleri. Babam seviyor, babam bakıyor. Babam baktığı için de baş göz başımın tacı. O yüzden ben ilgilenmek zorundayım. Yani orayı derleyip toplayıp babama geri vermem lazım. Geri iade diyecektim. Geri iade anlatım bozukluğu söylemedim o yüzden. Abime selam olsun buradan. Ee, o yüzden e, orayı tekrardan toparlayıp babama takdim etmem lazım. Bu sebepten ötürü toprak alacağım, kaktüs alacağım, e, ekeceğim, bekeceğim. Babama diyeceğim ki al baba odanın anahtarı diyeceğim. Orayla da işim bitirecek.
Evet. Sonunda öbür odayı da bitirdim. Ee, biraz zor oldu. Aslında çok zor olmadı ama dediğim gibi yani ufak tefek şeyler, yani ellerimin hali ortada yani. Ufak tefek şeyler birazcık zorluyor. Ya ufak tefek şeyler mesela o kaktüslerin batması olsun, üstümün başımın batması, o tozun kalkması, sürekli o tozu soluyor olmam falan filan. Onlar birazcık can sıkıcı ama onun dışında en azından bu partta hani böyle beni üzen bir şey olmadı. Son olarak, yani gerçekten son olarak artık, eee, bugün şey yapacağım o kadar yani çöpleri de çöp kutusuna atacağım. Ondan sonra yarın bambaşka bir gün olacak. Yani aslında yarın, yani yarından sonra rutine, rutinime döneceğim. Yani burayla işim bitecek. Yani çünkü buraya fon olana kadar burada çekim yapmayı planlamıyorum. Şu an için her şey yolunda, her şey keyifli. Umudumu kaybetmedim. Bu yolda başı koydum. Bu yolda ilerlemeyi planlıyorum. Her şey yolunda gidiyor. Ee, elimde olmayan şeylere <clears throat> ve değiştiremeyeceğim şeylere üzülmeyi bıraktım. Ay keşke bir Hasselblad'im olsa, ne bileyim. Keşke bir Sony F X üçüm olsa, ne bileyim, keşke Sony A yedi dördüm olsa. Ya bunu artık demekten sıkıldım. Ya elimde ne var? Fujifilm X yüz altı. Ya bence fotoğraf için mükemmel bir kamera zaten. Yani zaten o kamerayla bir şey yapamıyorsam zaten sorun. Herkesin de dediği gibi neyle çektiğin değil, ne çektiğin önemli. Yine herkesin dediği gibi bu işin yüzde onu fotoğraf çekmek. Bakalım yüzde doksanlık kısmı benim kapasitem yapabiliyor mu? İş yönetebiliyor muyum? Etrafımdaki insanları yönlendirebiliyor muyum? Ya da ne bileyim işte iş hayatına adapte olabiliyor muyum? De burada üç tane iş deneyimim var. Ve boru değil yani, bu yaşımda üç tane iş değiştirdim. Ee, neyse. Ee, diyeceklerim bu kadar. Haydi görüşürüz. Nasıl geçiş? Makaradasınız ha, bak bak. Bence güzel olduğunu düşünüyorum. Hadi görüşürüz.